Merhaba arkadaşlar. Bugünkü silahımız Zig 14. Türkiye'nin ürettiği, Trabzon'da üretilen Zig 14. Meşhur 14'lü. Bunun sökümünü inceleyeceğiz şimdi. Önce güvenlik, şarjör çıkacak. Parmak dışarıda. Tabi bu düşme, şarjör emniyeti var. Düşürdük. Şarjör çıkarttık. Bakın şurada emniyet mandalı var. Bir, böyleyken çalışmaz. Emniyet almak için orada bir hafif kaldırıp indiriyorsunuz. Sürgüyü tam çekiyorsunuz. Bu emniyet mandalının sürgüye değmesi gerekiyor. Sökme mandalımız bu. Şunu az bir şey yukarı kaldırıp buradan itiyorsunuz. Sıfırlandı. Söktük. Çıktı. İcra mili ve yayı namlu. Takması da, bakın bu yayın bir özelliği var. Bir tarafı dardır, bir tarafı boldur. Dar olan yere takılacak. Otur. İcra yayını yerine oturtuyoruz. Bakın daire aşağıya gelecek. Yuvasını oturturduk. Bu eşit. Sürgüyü tutuyoruz üst kapağı. Kızak buradan başlıyor. Kızağı yerleştiriyorsunuz. Sürgüyü çekip emniyet mandalını yerine oturtuyorsunuz. Kolu takıyorsunuz. Olay budur. Saygılar.